Merhabalar, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ilk önce höllük hamuru yapacağım. Onu dondurup buzluğa atacağım. Daha sonrasında da buzluktan çıkarttıktan sonra da nasıl pişiriyorum onun videosuyla geldim. Mutlaka da tavsiye ediyorum. Bunu isterseniz salçalı bir şekilde yemeğini yapabilirsiniz ya da benim yapmış olduğum gibi yoğurtlu da yapabilirsiniz. Ben bugün yoğurtlu yaptım. İnşallah önümüzdeki günlerde de salçalı halini de sizlerle paylaşacağım. İlk önce hamur için ben bir su bardağı ince bulgur kullandım. Yani köftelik bulgur da diyebiliriz. Yarım çay bardağı da irmik ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra da üzerine bir su bardağı da soğuk su ekliyorum. Soğuk su derken de normal çeşmeden aldım. Yani oda ısısında da diyebiliriz. Karıştırdıktan sonra üzerine bir tane kapak kapatıyorum. Bir saat bu şekilde bekletiyorum. Daha sonra da üzerinden kapağını alalım. İlk önce bir topağını bu şekilde açalım. Ben bütün malzemelerimi hazır etmiştim. Bir tane kuru soğanımı rendeledim. Onu ekliyorum. Bir tane yumurta ekleyelim. Bir tatlı kaşığı biber salçası ve damak tadınıza göre de tuz, karabiber ve pul biber ekleyin. Ben ne kadar tuz, karabiber, pul biber ekledim aşağıya açıklama kısmına not olarak düşeceğim ama bunun benim damak tadım olduğunu da unutmayın. Bir su bardağından bir parmak eksik de un ekledim. Yanıma da bir kaseye de su aldım. Gerektiği zaman da su ilavesi de yapabilirsiniz. Eğer hani yumurtanız küçük gelirse un miktarı fazla gelebilir. İyice yoğuruyorum. Benim hamur kıvamım bu ölçüde tam net geliyor. O yüzden su eklemesi yapmıyorum. Eğer sizin hamurunuz birazcık sert olursa ara ara elinizi suya batırabilirsiniz. Hamurumu yaklaşık bir on dakika çok güzel bir şekilde yoğurdum. Şöyle küçük bir parça alıyorum ve avucumun ortasında yuvarlıyorum. Eğer dağılmıyorsa olmuş demektir. Görmüş olduğunuz gibi kıvamı oldukça yerinde. Ben ilk önce buzlukta donduracağım için büyük bir tepsi kullandım. Birazcık da un serpiştirdim. Misket büyüklüğünde alıyorum. Avucumun ortasında yuvarlıyorum. Yuvarlarken isteğe bağlı avuç ortanızı birazcık suyla ıslatabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi misket büyüklüğünde yuvarlıyorum ve aralıklarla koyalım ki yapışmasın.
Hamurum bitene kadar hepsini yuvarladıktan sonra da tepsiyle beraber buzluğuma atıyorum. Ertesi günü de buzluktan çıkartıyorum. Yapışmış olanları bu şekilde çıkartıyorum. Daha sonra da poşetliyorum. Poşetimin ağzını kapattıktan sonra da buzluğuma atıyorum. Ben bunu normalde boş zamanlarımda iki üçe katlayarak fazla fazla yapıyorum ve dolabıma atıyorum. Gerçekten hazır çıkartıp da pişirmesi çok güzel ve çok kolaylık oluyor. Ramazan öncesi yapmıştım. Sizlerle de paylaşmak istedim. Bu yapmış olduğumu tek ölçüyle yaptım ki hani ilk kez deneyecekler için de hani tadımlık olsun istedim. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli yemekleri oluyor. Önümüzdeki günlerde salçalı kısmını da sizlerle paylaşacağım. Salçalı yemeği de çok güzel oluyor. Tencereme su koydum, ocağıma aldım. Bir tatlı kaşığı da tuz ekledim. İlk önce suyumuzun kaynamasını bekliyoruz. Suyumuz kaynadıktan sonra da buzluktan çıkartmış olduğum höllük hamurunu ekliyorum. Bunu mutlaka yorum kısmında soracaksınız. Siz sormadan ben cevaplayayım. İlk önce hamurumuzu suyun içine attığımız zaman hamurlar böyle tencerenin dibine çöker. Pişmeye başladığı zaman da yüzmeye başlarlar. O şekilde anlarsınız pişip pişmediğini. Görmüş olduğunuz gibi kaynamaya başladı. Hamurlarımız da suyun içinde yüzüyor görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ocağımı kapatıyorum. Ocağımızı kapattıktan sonra da bu birazcık dinlenirken de sarımsaklı yoğurtunu hazırlayalım. Yaklaşık iki buçuk üç su bardağı kadar yoğurt kullandım. Bir diş de sarımsak rendeliyorum. Ben sarımsak olarak bir diş sarımsak kullanıyorum ama isteğe bağlı artırabilirsiniz. Bir silme tatlı kaşığı da tuz ekledikten sonra yoğurtumu pürüzsüz hale gelene kadar çırpıyorum. Yoğurtum hazır olduktan sonra da bu şekilde süzgeçten geçirerek höllük hamurlarımı yoğurtun içine alıyorum.
Bunu çok yönlü bir şekilde değiştirebilirsiniz. Eğer çorba gibi yemek isterseniz birazcık pişirmiş olduğunuz suyundan da katabilirsiniz. Birazcık cıvıltabilirsiniz. Ben genelde böyle mantı gibi yemesini çok seviyorum. Üzerine de nane yakmamız gerekiyor. beş yemek kaşığı zeytinyağımı kızdırdıktan sonra da üzerine bir yemek kaşığı dolusu kuru nane koyuyorum. Çok fazla pişirmenize gerek yok. Şöyle bir dolandırdıktan sonra hemen ocağınızı kapatabilirsiniz. Gerçekten şu anda seslendirirken tekrardan yemek istiyorum. O kadar lezzetli oluyor ki mutlaka da tavsiye ediyorum. Bu şekilde tabağa böldükten sonra üzerine nanesini gezdirelim. Birazcık da damak tadınıza uyuyorsa pul biber gezdirin. Daha sonrasında da afiyetle yiyebilirsiniz. Gerçekten muhteşem bir lezzet. Mutlaka ama mutlaka da tavsiye ediyorum. Bugün de bir tarifimin, bir lezzetimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açın ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra beğeni ve kısa da olsa yorum yazarsanız mutlu olurum. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.